Merhaba sevgili seyirciler. İnsana Dair programında bugün çok değerli bir konuğum ve önemli bir konu başlığımız var. Konuğum Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Karşılaştırmalı Siyaset Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Taşansu Türker. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe Hanım. Çok teşekkür ederim.
Ee, sizinle daha önce de bir program yaptık.
Evet.
Ee, bu arada bir kitabınız çıktı.
Doğru.
Cumhuriyet'in Yeni Yüzyılında Yeni Dünya Politikası ve Kafiye Çağı demişsiniz.
Evet. Hı hı.
Buradan ben e, seyircilerimize göstereyim. Önce hayırlı olsun kıymetli hocam.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, ve ön sözü de İlber Ortaylı hocam yazmışlar.
E, sağ olsun.
Siz onun asistanısınız.
Sağ olsun. Evet.
Şimdi bu o, başlık aynı zamanda ikinci yüzyılı da e, sanıyorum içine alan e, bir e, içerik de e, söz konusu.
Hı hı. Tabii.
Dikkatimi çeken burada kafiye çağı, çağı diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Kafiye çağı derken neyi kastediyorsunuz hocam? Buradan başlamamızı ister misiniz?
Tabii tabii.
Evet, önemli bir kavram gibi de geldi bana.
Sağ olun. Ya şöyle aslında Ayşe Hanım, bu e, aslında birkaç yıldır e, çok geniş kesimlerde ama daha öncesinde de nereden baksanız bir aslında yirmi yıldır belki otuz yıldır e, bir kaygıdan bahsediyor insanlar.
Evet.
E, Dünyada çok geniş bir çevrede kaygıdan bahsediliyor devamlı. Kaygı uyandıran bir döneme girildiği, bir bilinmezlikler dönemi içinde olduğu, neredeyse her konuda.
Her konuda neredeyse değil mi hocam?
Yani bu şey değil hani sadece uluslararası politika, iç siyasetler değil, her konu.
Sağlıktan ekonomiye. Her konuda.
Dediğiniz gibi sağlık, sosyal güvenlik sistemi, kentleşme, belediyeler, ne isterseniz.
Evet. Ya bir belirsizlik var.
Kesinlikle.
Evet.
Hatta hani bunu daha da genişletebiliriz. Aile kavramı, ahlaki normlar, pek çok şeyin aşındığı, yeninin de kurulamadığı bir belirsizlik döneminden bahsediliyor. Bu işte der ya Sadi Şirazi, insan dediğiniz bir damla kan, bin bir endişedir.
Ay ne kadar güzel.
Endişe tabii orada e, kullanılan kelime Farsça'da aslında e, bizdeki anlamından daha farklı Farsça'da. Düşünce demek aslında.
Hmm.
Yani düşünceden ibaretiz. Fakat o kadar iyi anlıyoruz ki artık biz bu sözü bu devirde. Şimdi bu bilinmezlikler çağı, belirsizlikler çağı, kaygı çağı adıyla pek çok aslında e, eser yayınlandığı yahut bu kavramlara temas edilmişti. Ben bu kitapta birazcık bu bilinmezliği analiz etmek istedim. Analiz ettiğimizde de karşımıza şu çıktı. Ben tarihçi formasyonuyla bugünkü dönemi analiz etmenin yolunun tarihteki belirli benzerlere, benzer dönemlere bakmak gerektiği üzerine yoğunlaştım. Şimdi orada da Mark Twain'in bir cümlesidir bu. Tarih tekerrür etmez ama sıkça kafiyelenir diyor.